Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Dizayno'dayız. Dizayno'nun uyku merkezi tasarımını ben yaptım. Öncelikle bir rölevesini aldık mağazanın. Röleve ne demektir? Mağazanın bütün ölçüsünü tek tek ölçtük ve kağıt üzerine aktardık. Daha sonrasında AutoCAD ortamında plan tefrişatı haline getirdik. Plan tefrişatı nedir? Plan tefrişatı, atıyorum karşıda bir karşılama bankosu görüyorsunuz. Bu bankonun yeri nerede? Duvar bölmeleri nerede? Vesaire vesaire. Bunların hepsini belirtmek için öncelikle AutoCAD ortamında plan tefrişatı yapıyoruz. Daha sonrasında da üç boyutlu tasarımlara geçtik. üç boyutlu tasarımlarda da biz buna render diyoruz. JPEG veya P N G formatında müşterilerimize sunduğumuz projeler. Daha sonrasında üç boyutlu sunumlarda müşteri e, karar veriyor projeye. Atıyorum hangi duvarda hangi duvar kağıdını kullanmışız veya aydınlatma ürünlerin yerleri nerede, hangi malzemeyi kullanmışız bunları görüyor. Daha sonrasında da müşteri V R sunumu yaptık. V R sunumunda da mekanı zaten diğer videoları izleyen arkadaşlar biliyorlar. O anda mekandaymış gibi hissediyor. Bunlardan sonra da uygulama aşamasına geçtik. Uygulamadan önce de son olarak detay çalışmaları yaptık. Aydınlatma ürünlerin yerleri nerede, duvar prizleri nerede, alçıpan duvar yerleri nerede, tavan tasarımları nasıl olacak vesaire vesaire. Boya seçimleri, malzeme seçimleri vesaire. Bunları detaylandırdıktan sonra da uygulama aşamasına geçtik. Uygulama aşamasında da ben ustalara bir fiil yerinde tarif ettim projenin nasıl olacağını, hangi e, duvar nerede, hangi duvar kağıdını hangi duvarda kullanacağız, aydınlatma ürünleri nerede vesaire vesaire. Zemin seramikleri nasıl olacak, banko tasarımı nasıl olacak, mobilyacılara bunları anlattım. Bunların neticesinde de bu şekilde bir mağaza ortaya çıktı. Uygulama bittikten sonra da aydınlatma ürünleri seçimi, sarkıtların seçimi vesairesi ve aksesuarların seçimiyle projeyi bitirdik. Biz burayı çok seviyoruz. Umarım siz de seversiniz. Şimdi mağazayı tanıtmaya geçelim. Mağazaya girdiğimiz zaman burada iki adet vitrinimiz var. Vitrin bu mağazada aynı zamanda uyku merkezi olduğu için yatak baza satışı ve genç odası satışları yapılmakta. Vitrinimiz de şöyle göstereyim. Vitrine baktığımız zaman sarkıtları bu şekilde konumlandırdık. Öncesinde de bunun zaten render detayları vardı daha önce söylediğim gibi. Bu şekilde bir tasarım ortaya çıktı. Devam edelim. Tam karşımda bir tane daha vitrin var. Bu tarafa bakan duvar yüzeyleri farklı malzemelerle kaplı. Mesela burada boya var. Ön tarafında duvar kağıdı var. Bunun da aynı şekilde burada bir duvar kağıdı var. Arka tarafında farklı bir duvar kağıdı var. Bu duvarımız da buradaki odaları bölmek için yapıldı. Dediğim gibi burada farklı bir duvar kağıdımız var. Normalde buraya ilk koyduğumuz ürün antrasit renkli bir üründü. Ürünler sürekli değiştiği için bazen bu şekilde olabiliyor. Devam edelim. Bu karşılama bankosu mağazanın kurumsal karşılama bankosu. Bütün mağazalarında bu bankoyu görebilirsiniz. Aynı zamanda arkadaki karşılama tasarımı da aynı şekilde. Şunları da birlikte yapmıştık. Hatta bayağı bir uğraştık yönlerini doğru koyalım vesaire diye. Burada farklı bir genç odası tasarımı daha var. Tam karşıya bakabiliriz. Karşıda da yatak bazaların konumlandırıldığı alan var.
Biz bu mağazanın tasarımını yaparken öncelikle bodrumdan başladık. Uygulama aşamasında mağaza satış yapmaya devam ediyordu. O yüzden önce bodruma, sonra yukarıya çıkacağız. Yukarı katta da genç odaları var. Burada normalde zeminde seramik malzeme vardı. Seramiğin üzerine biz laminat parke yaptırdık. Sonrasında duvarların rengini değiştirdik. Firmanın kurumsal rengi antrasit renge boyadık. Aynı renkle tavanları boyadık. Tavanda karolan malzeme var. Bu malzemeyi değiştirmedik. Dediğim gibi duvar boyasıyla aynı renge boyadık. Tam karşıda duvar kağıdımız var. O duvar kağıdının altına da saksı uygulaması yaptık ve saksıların üzerine de bambu dekorlar koyduk. Aynı saksı tasarımını yatak bazalarının aralarında da değerlendirdik. Bu şekilde görebiliriz. Karşıya da bakabiliriz. Dediğim malzemeler bunlar. Sadece bu mağazada değil, firmanın farklı mağazalarında da bu saksı tasarımlarını görebilirsiniz. Bahsettiğim alan burasıydı. Önce duvar kağıdı yaptık. Sonra önüne saksı uygulaması yaptık. Sonrasında da ışıklandırma, led ışıklandırma ve bambu uygulaması yaptık. Yukarı kata çıkabiliriz. Biraz da yukarı çıkarken firmadan bahsetmek istiyorum. Firma Karaman Merkez'de ev mobilyaları üretim fabrikasına sahip. Aynı zamanda yıllardır sektörde bulunmaktalar ve hem ticari tecrübeleri hem de alandaki yetkinliğiyle kesinlikle tavsiye edebileceğim bir firma. Mutlaka ev mobilyalarında, genç odası tasarımlarında, mesela düğün paketleri konusunda birçok alanda çok iyi firma. Dizayno firmasını ziyaret etmeden bence mobilya almayın. Ve firma ürün satışından sonra da ürünlerin takibini de kesinlikle çok iyi yapıyor. Bunu da söylemek istiyorum. Ben burayı gerçekten çok seviyorum. Burası uyku merkezi tasarımının genç odası bölümü, çocuk odası ve genç odası bölümü. Buradaki gördüğünüz bütün detayların hepsi bana ait. Gerçi bu mağazanın dediğim gibi komple tasarım bana ait zaten. Şöyle, biz buraya bir saniye bekleteceğim. bir, iki, üç, dört. Biz burayı on bir tane odaya böldük. Normalde belki hadi zorlasak on iki oda olurdu ama firma yetkilileri de bu konuda beni çok rahatlattı açıkçası. Ürünlerin rahat sergilenebilmesi için biz on bir oda halinde bölümlendirdik burayı. Ve her odanın tasarımı birbirinden farklı. Mesela ilk odamızdan bahsedelim. Bütün odaların içerisinde uygulama aşamasında nişler yaptık. Biz bunlara niş diyoruz. Ve nişlerin üzerine de parmak spot dediklerimiz bu spotlardan ekledik. Şöyle, neden niş yaptık? Çünkü odanın biraz daha derin görünmesi, biraz daha kullanışlı görünmesi, aynı zamanda da müşterilerin kendilerini evlerinde hissedebilmesi, çocuk odalarına benzer bir tasarım yapılabilmesi için bu şekilde devam ettik. Bu dediğimi destekler nitelikte biz odaların arasına alçıpan bölme duvarlar yaptık. Her odanın arasında bölme duvar var ama mekanın tasarımında uyumlu olması için bu şekilde bölücü separatörler ekledik duvarların bitişlerine. Firma çok hızlı ve seri üretim yapabiliyor kendi Fabrikalarında. Biz kendi fabrikalarında çok hızlı bir şekilde bunları ürettirdik. Her odanın da duvar kağıtları birbirinden farklı ve duvar kağıtlarının yan tarafında kalan duvarlara duvar kağıdına uyumlu renkler seçtim. Bu renkler mesela şöyle hayal edin. Bir e, çocuk odası tasarımı yapıyorsunuz. Çocuk odası tasarımında bu duvar kağıdını kullanabilirsiniz. Birebir aynı duvar kağıdını firma size temin de etmekte aynı zamanda. Kullanabilirsiniz. Sonra bu duvar kağıdını kullandığınız odada bu aydınlatma ürünü kullanabilirsiniz. Aynı zamanda benim önceden seçtiğim duvar rengini kullanabilirsiniz. Aslında amacımız tam olarak buydu. Kullandığımız nişler de duvar kağıdı ve duvar boyasına uyumlu renkte yapıldı. Fark ettiğinizi düşünüyorum. Nevresim takımlarını dahi duvar kağıdı ve duvar rengine uydurmaya çalıştım. Tabi bazı ürünler satıldığı için farklı nevresim takımları da kullanılabiliyor. Buraya bir ranza konumlandırıldı. Bu odada da yine genç odasını görüyorsunuz. Nişlerin yerlerini de farklı farklı konumlandırmaya çalıştım. Tabi mağaza tasarımlarında ray spotlar çok önemli bir yer edinmekte. Ray spotların ürünlere yansıması gerekiyor. Bu mağaza ürün odaklı bir mağaza. Yani ürünlerin ön plana çıkarılmasına çalışılarak tasarlandı bu mağaza. Oğuzcanlar Dizayno markasının birçok mağazası yine ürün odaklı tasarımlar yapmakta. Kendini sürekli yenilemekte. Sürekli yeni mağaza açılışları yapıyoruz. Sürekli projelere devam ediyoruz. Bir de şundan şikayet ediyorlar. Buraya alışveriş yapmaya gelen aileler çocukların buradan ayrılmak istemediğini söylüyor. Yine bu oda da birbiriyle çok uyum içerisinde oldu. Benim en sevdiğim oda da bu oda oldu. Bütün renkleri vesairesi, her şey çok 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 uyumlu oldu. Haki renkli bir takım var. Aynı takıma uyumlu yine yeşil renklere yakın bir duvar kağıdı seçtim. Nişin rengini de daha öncesinden belirledim. O şekilde bir oda tasarımı ortaya çıktı. Bu tarafı göstermek gerekirse alanı da yaptığınız tasarımlarda çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Burada karşıda gördüğünüz mavi duvar ve buradaki yeşil duvar aynı ölçüde ama aradaki gördüğünüz yeşil duvar biraz daha kısa. Mekandaki ürünleri daha doğru sergilemek için o duvarı kısa tuttuk. Devam edelim. Burada da bir odamız var. Bu odayı da PlayStation odası olarak düşünmüştük ama çok fazla ürün olduğu için bu şekilde sergilendi. Bu duvarımızı da boş bırakmak istemedim. O yüzden bu şekilde bir tasarım yaptım. Şöyle bunu göstermek istiyorum. Bu şekilde de güzel görünüyor ama biz buraya L E D aydınlatmalar ve parmak spotlar ekleyerek daha da güzel görünmesini sağladık. Orta alanda da burada yarış arabalı aydınlatmalarımız var. Bunları çok seviyorum. dört tane konumlandırdık. Bu ürünlerin hepsini duvardan ne kadar mesafede olacağını ölçerek kendim belirledim. En son mağazadan ayrılmadan önce Biz Oğuzcanlar Dizayno firmasıyla yıllardır birlikte çalışıyoruz. Firmanın yurt dışı mağaza tasarımlarını da ben yapıyorum. Yurt dışında Moldova'da üç tane mağaza, Hollanda Amsterdam'da üç bin metrekarelik bir mağaza tasarımı yaptık. Avusturya'da ve Almanya'da mağazalar tasarladık. Filistin'de, Rusya'da mağazalar tasarladık birlikte. Ve yurt dışı mağazalarına ve yurt dışı mağazalarına Konya'da mağazalar tasarladık. Fabrika girişleri tasarımını birlikte yaptık. Biz bu firmayla yıllardır çalışıyoruz ve kesinlikle dizayno ile çalışmanızı tavsiye ediyorum. İlerleyen zamanlarda diğer mağaza tasarımlarını da sizlerle paylaşacağım. Bu ve benzeri videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz veya yapmak istediğiniz yorum olursa lütfen yorumlar kısmına yazın. Bütün yorumlara cevap vermeye çalışıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz arkadaşlar.